Şu sıralar dolandırıcıların en gözde tuzağı ATM'ler. Kart dolandırıcılığında hızlı bir artış söz konusu. Dolandırıcılar piyasada sayısı artan veri kopyalayıcı cihazları ATM'lere yerleştiriyor. Banka ve kredi kartı bilgilerinizi çalabiliyorlar. İşte hırsızların en sık başvurduğu o yöntemler ve almanız gereken önlemler.
Ya sadece sağıma soluma bakıyorum. Onun dışında cihazla ilgili bir şey bakmıyorum.
Sadece iptal tuşuna bakıyorum, yani iptal ettim mi diye.
Yeterince dikkat etmiyoruz, sonra da dolandırıcıların tuzağına düşüyoruz. Dolandırıcıların yeni gözdesi bu veri toplama cihazı. Kart haznesi içerisine gizlenen cihaz onlarca insanın hayatını karartıyor.
Bu cihazlar ne hatalar yapıyorsa sahtekarlar da oradan ilham alıp benzer hatalar çıkmış gibi vatandaşların kartlarını, hesaplarını kullanarak dolandırıyorlar.
İstanbul'da bir site girişinde, üstelik güvenlik kulübesinin yanı başında gerçekleşen olay gözleri yeniden ATM dolandırıcılığına çevirdi.
Böyle bir işe kalkışmaları beni iyice güvensizliğe itti diyeyim.
Hemen güvenliğin önünde değil.
Çok güvenliğin önünde, o kadar güvenli ki biz çok rahat paramızı çekiyoruz orada.
Hırsızların son hedefi Ataşehir'deki işte bu ATM'ydi. ATM'ye cihazı tam yerleştireceklerdi ki polis onları fark etti. Polisle hırsızlar arasında kavga çıktı. Hırsızlar polisin elinden kurtulmayı son anda başardı. Sık sık kullanıyor musunuz ATM'yi?
Kullanıyorum.
Dün akşam hırsızlar buradaydı.
Bu ATM'de.
Dolandırıcıların başvurduğu bu yöntem yeni sayılmaz. Ancak veri kopyalayıcı bu cihazların sayısındaki artış endişeye yol açıyor.
Teknolojiyi kullanıyorlar. Yani o ilave koydukları kart haznesine çip okuyucu yüklüyorlar ve kartın bütün bilgilerine ulaşabiliyorlar. Bir diğer yöntem de para verilen hazneye ek bir hazne yerleştirip oradan çıkan parayı hapsediyorlar. Aslında para çıktığı halde vatandaş parası gelmedi diye uzaklaşıp gidiyor.
Bu cihazları görmeniz mümkün değil ancak yapmanız gereken belli. Herhangi şüpheli gördüğünüz bir makineyi kesinlikle kullanmayın. Ayrıca hesabınızı da sık sık kontrol edin. Beklemediğiniz bir etkinlik varsa hemen bankanıza bildirin.
Issız yerlerde bulunan ATM cihazları bu tür tuzakların kurulmasına daha elverişli. İkinci olarak kartlarının sıkışmadan önce bir yoklasınlar. İlave bir aparat var mı? Kamera cihazına baksınlar. Onun dışında başka bir cihaz görürlerse şüphelensinler. Bankalarda bir önlem alsın artık.